Ve ortak basın toplantısı düzenleyecek ki o ortak basın toplantısında iki ülke arasında çeşitli alanlarda bazı işbirliği anlaşmalarının da imzalanması bekleniyor. O işbirliği anlaşmaları da bugünkü ortak basın toplantısında imzalanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah El Burhan'ın katılacağı basın toplantısında iki isim heyetlerini takdim ediyor. Şu sıralarda heyet takdimi sona ermek üzere, ardından iki isim Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin merdivenlerinden çıkarak iki ülkenin bayrağı önünde gazetecilere poz verecek. Ardından önce baş başa, ardından da heyetler arası görüşmeye geçilecek. Şu sıralarda iki isim iki ülke bayrağı önünde gazetecilere poz veriyor. Ardından da önce baş başa, ardından heyetler arası görüşmeler yapılacak. O görüşmelerin ardından da iki isim kameraların karşısına geçerek ortak basın toplantısı düzenleyecek. O ortak basın toplantısında da çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmalarının imzalanması bekleniyor. İki isim önce baş başa, ardından heyetler arası görüşmeye geçecek diyelim. Baş başa görüşmenin de şu sıralarda başlayacağını söyleyebiliriz. Sözü sana bırakalım. Rasim Kılıç.
Evet, ziyarete ilişkin ilk görüntüleri ekranlara canlı yayında taşımış olduk. İki üzücü haber vereceğiz değerli izleyenler. İlki sel felaketi.